Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi kendi kurduğum ücretsiz V I P grubumu sizlere açıyorum. Eğitim videomuza geçmeden önce hemen ufak bir hatırlatma yapıyorum. Anlatmış olduğum eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları birebir baz almayınız. Büyük zararlar elde edersiniz arkadaşlar, unutmayalım. Öncelikle eğer Telegram grubuna gelmek isteyen arkadaşlarım bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemesi gerekiyor. Çünkü ben sizlerin zarar görmesini, zarar etmesini istemiyorum. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Daha sonrasında gruba gelmek veya gelmemek sizin fikrinizdir. Orası bir sinyal grubu olmayacak çünkü benim kendi işlemlerimi paylaştığım bir grup olacak. Telegram grubu çok kısa bir süreliğine açık olacak. Yani sizlere şöyle söyleyeyim. Evet, sizlerden para istemiyorum. V I P bir grup dediğim kısım ise şu. Orada kendi aldığım, işleme kendi işleme aldığım kripto paraları, hisse senetlerini tarzındaki pariteleri paylaşacağım. Orada işleme girip girmemek size kalmış. Tamamen sizin hür iradeniz. Belki Telegram grubuna gelirsiniz. Hiçbir şekilde işleme girmezsiniz. Sadece izlersiniz ne olup ne bitiyor diye. Bunlar tamamen size kalmış. Ama bazı şeyleri sizlere belirtmem gerekiyor. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Telegram kanalına katılmak isteyen arkadaşlar için de videonun açıklama kısmında Telegram grubu mevcuttur. Oradan linki tıklayarak da ücretsiz bir şekilde gruba katılabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bizim dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir, bunları anlatacağım. Arkadaşlar ben bir trader'ım ve on yıldan fazladır bu işi yapıyorum. Bu iş benim bir mesleğimdir artık. Ve ben burada kendi işlemlerimi paylaşırken bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Nedir bu? Bir trader olduğum için ben yüzde bir kar alırım, yüzde bir buçuk kar alırım, yüzde iki kar alırım veya da yüzde sıfır nokta beş kar alır, işleme girer çıkarım. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ve bir işlem yaparken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Paranızın hepsini bağlamayın. Örnek veriyorum şimdi sizlere görsel bir şekilde matematiksel bir veri halinde sizlere anlatacağım. Umarım bu anlattığım kısımları çok iyi anlarsınız ve zarar görmezsiniz diye temenni ediyorum. Çünkü ben böyle yapıyorum. Dediğim gibi orada kendi işlemlerimi paylaşacağım. Az buçuk benim kafamda dönen şeyi size burada anlatmaya çalışacağım. Benim gibi düşünebilirseniz ve benim bu göstermiş olduğum şekilde ilerleyebilirseniz de kazanma ihtimaliniz daha da yükselir arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir örnek veriyorum. Tamamen varsayılan bir örnektir. Yani örnekleme yapıyorum. Şimdi ben bir parite alacağım. Şuraya iki tane çizgi atalım. Bir parite alacağım ben. Örnek veriyorum. Ve diyorum ki ben işte veya da emir gireceğim.
sıfır nokta seksenden ben bir alım yapıyorum veya yaptım. Daha sonra daha sonra ben bir kademeli alım yapmam gerekiyor. Bunu da işte ne yapalım? sıfır nokta seksen üç diyelim. Şuradaki yüzdelik dilimi ölçelim. Arasındaki farkı. Ortalama yüzde üç, yüzde üç nokta yetmiş sekiz, yüzde dörde yakın. Şimdi ben diyorum ki sıfır nokta seksenden alım yapacağım. Paramın hepsini kullanmıyorum kesinlikle. Bunu da göstereceğim. sıfır oldu da benim işlemim terse gitti. Ben short'a girdim. Buradan shortladım. Oldu da iş-, işlemim terse gitti ve fiyat aşağı yönlü düştü. Diyorum ki ben buradan da kademeli alım yapacağım diyorum. Şimdi bunu yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuraya bir metin açayım. Şimdi benim yüz liram olduğunu varsayıyorum. Benim cebimde, hesabımda yüz lira var. Ben bu yüz liranın yüzde otuzunu kullanıyorum sadece, bakın. Burada önemli olan parayı korumaktır. yüzde otuzunu kullanıyorum. Ne diyorum? sıfır nokta seksen. sıfır seksenden ben otuz liralık alım yapıyorum. otuz T L'lik alım yapıyorum. Daha sonra buraya koydum sıfır seksen üç. Buradaki kademeleri siz arttırabilirsiniz. Parayı bölebilirsiniz. Burada önemli olan yüz lirayla direkt buradan işleme girmemeniz. Daha sonra diyorum ki sıfır nokta seksen üçe oldu da ben zarar ettim ve fiyat tersine gitti. Ortalama düşürme, düşürmem gerekecek. Ne yapıyorum? yirmi liralık daha alım yapıyorum. Yani hemen hemen tek burası dört desek üç yetmişti. yüzde bir buçuk gibi şeklinde bir ortalama düşürür. Bunun da matematiğine bakacağız şimdi. Alım yapıyorum diyorum. Daha sonra ben toplamda elli liralık bir alım yapmış oldum. Şimdi bunu buraya koyalım. Şimdi buradaki matematiği anlamamız gerekiyor. yüz liram var. sıfır seksenden ilk emrimi aldım otuz liralık. Daha sonra oldu da terse gitti. sıfır seksen üçten yirmi liralık tekrar aldım. Şimdi sizin için ben bir Excel sayfası hazırladım ve buradan buradaki maliyeti bulacağız. Şimdi öncelikle ne yaptık biz? otuz bölü otuz liralık alıyorum. Bölü sıfır nokta seksen. Kaç tane almış oldum buradan? otuz yedi buçuk. Excel sayfama geliyorum. Şuraya otuz yedi virgül beş yazıyorum. Kaçtan almıştım? sıfır nokta seksen. Bakın yatırımım otuz. Yani otuz liralık almış oldum. Daha sonra ne yapıyorum? Oldu da ters düştü. yirmi liralık daha alım yapacağım. sıfır seksen üçten yirmi, yirmi liralık alım yapıyorum. Ne yapıyorum? yirmi bölü sıfır virgül seksen üç eşittir diyorum. yirmi dört. yirmi dört tane daha alıyorum. Ortalamalı bir sayı verdi ama ben direkt yazacağım.
yirmi dört tane daha alıyorum. Kaçtan? sıfır nokta seksen üç. Ortalama bir sayı verdi. Biz yirmi liralık aldık ama burada doksan ikiyi gördük. Bunun sebebi de arkadaki ondalık rakamını, yani komple almadık. Alsaydık yirmiyi verecekti. Şimdi ben iki alım yaptım ve benim ortalamam sıfır nokta seksen bir on yediye geldi. Yani bir tane daha çizgi atalım. Şuraya sıfır nokta seksen bir on yedi. Bakın arkadaşlar, ben yüz liramın hepsini bağlamadım. yüz liramdan otuz lirasıyla ilk seksende aldım. Daha sonra da seksen üçte yirmi. Yani fiyat şuraya geldiğinde de seksen üçte de yirmi liralık aldım ve ben ortalamamı buradan buraya çektim. Hemen hemen yüzde bir buçuk bir falan vardır burası. Bakalım yüzde kaç? Yüzde bir nokta otuz üç ben ortalamamı yukarıya çıkardım. Şimdi bu benim avantajıma ne yarar? Eğer yüz liramın hepsiyle buradan alsaydım, bakın yüz liramın hepsiyle buradan alsaydım, seksenden alsaydım ben şu anda yüz liramdan yüzde üç nokta yetmiş iki zararda olacaktım. Ama ben ortalama çektiğim için, ortalamamı buraya çektiğim için yüzde iki nokta yirmi bir zararda olacağım. Burayı anladınız mı? Buradaki kademe mantığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü fiyat her zaman bizim istediğimiz gibi gitmez. Mesela bakın. Şimdi çizdik. Buradan bir alım yaptık ve dedik ki işte fiyat düşecek burada. Dirence takılmış, dedik ki düşecek. Buradan fiyat düşmedi de böyle bir mum attı. Ne yaptı? İşte buraya kadar geldi. Varsayalım burada da bizim bir emrimiz vardı. Ve buradaki emri aldı. Benim ortalamamı buraya çıkardı. Bir mum, ikinci mumda ben zaten buraya, buraya ortalamamı çektiğim için ben buradan karlı bir şekilde işlemden çıkmış oldum. İşte arkadaşlar bunu size niye anlatıyorum? Olur da videonun açıklama kısmında paylaşmış olduğum Telegram kanalına gelirseniz burada bu stratejiyi uygulayın. Kesinlikle ama kesinlikle paranızın hepsiyle bir yerden işleme girmeyin. Çünkü çok büyük zararlar edersiniz ve kendinizi eğer vadeli işlemlerde işlem yapıyorsanız lik edersiniz, patlatırsınız, büyük zararlar görürsünüz. Eğer spotta yapıyorsanız da çok büyük terste kalırsınız, malda beklersiniz. Hani ben stop olayım diyemezsiniz. Ben stop olayım diyene kadar zaten paranızın birçoğu erimiş olur. Yani ilk işleminizi her zaman mevcut bakiyenizin yüzde otuzu, belki yüzde yirmisi, belki yüzde onu, belki yüzde ellisiyle yaparsınız. Buradaki bölme işlemi tamamen size kalmış bir şeydir. Yani ben bunu örnekleme olarak gösterdim. Ben otuzla giriyorum. yüz liram var. Örnek veriyorum. Ben otuzla giriyorum. Sen de ikinci emrini de otuzla girersin. Veya ikinci emrini on lirayla girersin. Çünkü niye? Burada para kazanmaktan daha çok paramızı koruyabilmemiz gerekiyor. Paramızı korursak zaten ister istemez periyot içindeki zaman aralığında paramızı tekrardan karlı bir şekilde çıkartmayı hedefliyoruz veya da çıkartıyoruz veya da zarar ediyoruz. Önemli olan burada ortalamamızı koruyabilmek. Ortalamamızı ne kadar çok korursak o kadar çok karlı işlemlerden çıkabiliriz arkadaşlar. Videonun başında da, başında da söyledim. Şimdi tekrar söylüyorum. Açmış olduğum Telegram grubu çok kısa bir süre açık kalacak ve ben ve ben bu grubu kapatacağım. Çok fazla bir aktif bir grup, yani uzun vadeli bir aktif bir grup olmayacak. Belki beş gün, belki on gün, belki bir ay, belki üç gün kalacak bu grup. Ben burada sadece kendi aldığım işlemleri orada paylaşacağım. İşleme girmek veya girmemek size kalmış veya da şunu sorgulayabilirsiniz. Bu adam işleme buradan giriyor. Acaba ben de buradan girsem mi? Veya da bu adam neye göre bu işleme giriyor? Tarzında bunu sorgulayabilirsiniz. Hem de kendinizi geliştirebilirsiniz. Önemli, önemli olan burada bir şeyleri görmeniz arkadaşlar. Umarım sizler açısından faydalı bir eğitim grubu da diyebiliriz. Çünkü orada sohbet edeceğiz. Canlı yayın da açacağız. Beraber konuşabileceğimiz bir grup da olacak. Ne kadar kısa süre de olsa orada birbirimizi tanıma vasıtası da olacak. Dediğim gibi eğitim grubuna katılmak isteyen arkadaşlar da videonun açıklama kısmındaki linke, Telegram linkine tıklayarak oradaki gruba gelebilirler, dahil olabilirler arkadaşlar. Anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak işlem açmayınız. Büyük zararlar elde edersiniz. Her zamanki gibi yasal uyarımızı yapalım. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Görüşürüz.